Merhaba arkadaşlar, YÖS Dünyası'na hoş geldiniz. Bir matematik sorusu daha çözeceğiz. Oran orantı sorusu. Aslında bu soru çok basit bir soru. Pay ve payda da özellikle böyle A, B'ler karışık bir şekilde verilmiş ise tek yapmanız gereken şu. Buradaki ifadeleri toplamanız gerekiyor. Toplayalım. 2B, B daha 3B, 4B. D, başka bir D var mı? Yok. C, 3C daha 4C, 4A ve eksi 3. A, B ve C. 4 etmiş gördüğünüz gibi. Buradaki olay tamamen şuradan başlıyor. Burada 4A, 4B ve 4C var. Aslında oran buradan çıkıyor. Senin tek yapman gereken D kısmını bununla beraber yok etmen lazım. O da 3 verirsen birbirini yok edecek ve 4A, 4C ve 4B'nin aşağıdaki oranı 4 olmuş olacak. Yani cevap 3.